Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Standoff'a devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün üç ay üç ayın ardından Standoff oynuyorum. Bu arada ya arkadaşıma verdiğimde profili bu yapmış. Benim eski profili şuydu bakın. O videodaki profilim buydu ama artık şu şeyi kullanıyorum. Nerede o? Nerede? Nerede o? Bulamıyorum, dur. Heh. Bunu kullanıyorum. O zaman girelim. Abi takım bölüm bir silahlanma mı? Takım ölüm abi. Takım ölüm en iyisi. Çünkü silahlanmada silah alamazsınız. Silahınız hep değişiyor ve ben silahımın değişmesini hiç sevmem. Kendim almasam. Arena. Tamam, arena en sevdiğim harita. Teröristlerle mücadele olduk. Oo, öldük. Ay oyunun sesi çok fazla. Kapat şu sesi. Aldım. otuz beş otuz iki. Hemen şarjörü yenile, şarjörü yenile, şarjörü yenile. Tamam. Uh. Öl. Öldü. O mermiyle öldürmem imkansız ya. Denisov öldürdü beni. Neyse yine ilerledik. Oha, herkes öldürdü lan. Yani ama beni öldüremezsin koçum. <gasps> Denisov yine beni öldürdü Denisov. Yeter. Aha şurada biri vardı. Bizden mi bizden? Yukarıya buradan çıkıyorlar. Burayı görmemiş.
Hayır ya. Ama ben mi aldım? Ben mi aldım? Aha ben almışım. Karşım gel sen buraya. Üste çıkıp üst diyeceğim ona. Aa, kazanmışız. altmış bir de kırk yedi. Okey. Ben en oğlum adamlar on dokuz kill almış. Ben dört kill almışım. Gerçekten kötü oynuyorum. Çıkmayalım ya. Lab. Ben hiç, hiç lab'de oynamadım. Lab'de oynuyoruz, tamam. Lab. Takım öldüm. Abi Lab'i gerçekten seviyorum ve direkt teröristlerle mücadele. Evet. Lab buydu değil mi? Oha yani ne ay sansür. Oraya sansür atın hocam. Çok kötü bir ismi var. Ayıp ya, ayıp. Ayıp. Ayıp oğlum, ayıp. Mesela bu adamın ne güzel ismi var. Sen niye küfür koyuyorsun? Ben niye direkt ateş ediyorum? Hemen hemen sileyim. Ha, maç başlamış. Anne ne oyun durdu diyor. Abi. Arkaladım, o da beni arkaladı. S Aa, bu oyun ismi S iki G miydi lan? Aa bak ben şöyle bakıyorum. Ya abi S iki G Mami ne ya? Mami. Hop. Ah, Enes. Enes sen bitti Enes. Bir şey değil mi? Bana göre çok iyi oynadım. En iyi oynadığım harita Arena ya. Hayır bu değil. Bu en sevdiğim harita bu da yani. En iyi oynadığım harita ana ya. Ya hatta en sevdiğim harita da bu değil yani. En sevdiğim harita da Arena'da yani. Bunu da seviyorum. Hemen şöyle arkalayalım.
Uf. Ulan beş kilo almışım adamlar. Almamış. S iki G Mamika. Oha, S iki G Mami on kilo almış. Adam altı kilo aldı. Liderim. Hadi bakalım. Geldiler. Hemen. Abi iki taraftan da geldiler. Ne yapayım ben? Ama bak şimdi yedi kille. yedi kille. on sekiz kilo oldu. Ben sekiz kilo aldım. Hadi bakalım. Şu an lideriz. O kadar çok lider oldum ki lider mesajı vermiyorum. Ya tabii değil mi? Bak yine bu adam aldı. Arkadaşlar. Ben bu adamı bak bu adamı öldürsün. Sadece öldüğüm için kızarım. Ama ama ne yaptım lan bu adamı? Bu oyunda silah değiştirme vardı değil mi? Bazen silah değiştirme olduğunu unuttum. Bu adam şu an ben neredeyim? Uy, o adam aldı. Bunu adam aldı. Hop! Aldım onu. Hayır. Aldım. Tamam. Hala ben liderim. Hemen. O da mı kastı? Yok. Şu an. Onu satayım. Bir anda arkaladı, korktuk. Aldım onu da. Of, aldım. Uuu, ananı. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Hadi bakalım. on beş kilo almışım. Diğeri on bir kilo almış. Abi. Ez ez. Beni değil mi lan? Ha.
Ben o şeyde aldım kili. Kili de alır mıyım? Onu da alamadım. Yani bir saniyede o kadar ki on altı kilo olmuşuz. Onu da alamayalım. Aa, bilerek oraya saklandılar, benim beş bin. Belki şuradan kill alırız diyecektim. Evet. Ama bir vuruşla dediğimiz için basitçe öldük. Hemen oradan T L bir X. Aldım da yine bir X de aldım. Ve şu an adamlar yendi ama ben yine liderim. Adam on iki kill almış, ben on sekiz kill almış. İyi ama adamlar iki kişi kazandı. Ya bir zahmet kazansınlar, çok iyi oyun. Sormadım şimdi kimdeler. Neyse, telif yemeyeyim. Karşımda şu anda hiç kimse yok karşımda. Aha iki. Hemen silahımı alayım. Silah olmadan oynayamıyorum. Bıçak da alsam mı? Ya da yok. Dur. Tabanca time yapalım. Abi tabanca gerçekten tabanca da çok kötü. Baksanıza hiç hiç vuramadım bile lan. Abi ben tabanca da çok kötüyüm. Hemen böyle iyi bir tabanca alayım. Ne var? U S P var. Berat var. F S var.
نص متر تقريبا مية مليار.
A P P en iyisi şu an.
نص متر. Nereden baksan yani خمس ستة مليار baksan يسوي هو وشيء
Yok. Bu şekilde alırım. Buna net alırım. Lan. Abi ben dur.
كل
Oyunda bu şekil olduğunu bunu sanmayın.
هاي كان
اجوا اخذ
Ben bıçak oyuncusuyum arkadaşlar. Ha böyle yakındaki kişilerle bıçakta net alırım.
وأخذ طلع حق بيت سيدين هون وكمت عليه الكلام سبعمية مليار أربعة
Hemen bir bıçak. Ha bıçak yokmuş. Özellikle üzmedim Bu, bu. Ananı satayım, ben almadım değil mi onu?
كم بيكون اشتروا
سبعمية
Abi.
سبعمية كان كم أربعة وهذا دكان هذا
Hop. Abi ya. Abi. Ya oyunu iki aydır oynamıyorum.
حلو حلو.
Yemin ederim çok kötüyüm.
علي هذاك النهار
Eskiden bıçakla ne killer alırdım.
لا
Ya şimdiki halime bak. Şimdiki halime bak. Neyse hala biraz. Kalmış ama biraz abi. Neyse. Tabanca time. Eskiden, eskiden de tabancada çok kötüydüm he. Ben eskiden de tabancada çok kötüydüm. Oo bak. Oradaki adamı da oradaki adam vurma. Yani ama bu oyunda böyle sıcak fırlatan şey olsaymış çok iyiymiş.
غريبة يا رجل هذا
Hop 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 hop. Hop.
خمسة وعشرين مليار يطلعوا لك.
Eğil karşı.
غريبة
Hop.
إذا يروحون السلفون بيضحكوا لما
Abi şurada çok.
يعرفون قيمتها يقولون
يشتغلوا هذا ما في زوجة لو ما هم مساكين ما في زوجة رباه رباه.
قلت لك في في رناطة
Lan canım azmış.
ليش ما
Ben arkadaşlar bak mesela şurada adam var diyelim. Şöyle şey yapardım, saklanırdım, sonra bıçakla gelir alırdım. Ama eski
أبواب ظهران أبواب يا رحدي ما فتنا خلينا يا ها خلت
Aa! Nasıl tek attı? Canım full. Abi adam P C oynuyor. O yüzden tek atıyor her şeye. P C'de oynuyorsanız böyle sağ tık basılı tutarak çok vurarak böyle arda arda bin kere vurarak direkt şey atabiliyorsunuz.
زاد يتشافنا صغار إذا نويت جاب لها ثلاث أربع صغارات.
Direkt öldürebiliyorsunuz mesela bu adam. Hayır, adam A K R ile vuruyormuş. Abi mesela bak adam hile. Bu adam hile, kaybettik direkt. Çünkü ya kötü bir hile ya biraz ama yenebiliriz aslında, iyi oynasaydık yeniliriz.
أنا قلت على هديه بي عنده كرش الفطار العودة من البيت.
Ama hem iyi oynamıyoruz ya, hile olmasa bile yeniliriz.
أين من عفا وتركه؟
Bu adam bana nereden vuruyor? Arkamdan vuruyormuş adam.
عرفت يا عمك وشغلا على كتف،
وأين من بغى حاسبه؟
Abi ben sana bıçak time yapacağım. Gel karşıma.
أين
شغلا
Ben sana bıçak
الذي
على كتف.
time yapmadan
حمدته في نعمتي
راسي.
kalmam ya. Gel karşım. Gelin hocam.
Gel hocam. Arkadaşım hocam. Hadi bakalım. Direkt aldım şunu. Tabanca burada işe yarar. Arkadaşlar bir canım kaldı. Bir canım kaldı. Bir canım kaldı. Dur. Bıçak time, bıçak time, bıçak time. Zaten değil. Hatta abi on can kaldı mı? En kötü silah bile on can vuruyor. Yani. Abi yüzde biri bile değil. Boşuna. Hop oradan vardı. Hop. Tok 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 tok. Aldık bunu. Abi madem öyle oynuyorsunuz. Geçerim ben de karşıyım. Gel. Gel illa bana illa bana C M kullandıracaklar. Lan dur, pompalı aldım yanlışlıkla. Dur, C M dediğim bu C M değildi lan. C M dediğim bu C M değil. Mesela bununla da iyi oynarım. Yani gider. Pompalılar çok küçük oynuyor olsam da bunlarla biraz daha iyi. Oo. Yani abi bir kille yendik. Bir kille yendik. İyiydi. Yani gerçekten iyiydi. Çık. Çık abi. Arkadaşlar neyse, ben biraz da kendimi geliştirip yarınki videoda daha iyi bir şekilde oynayacağım. Bu videonun burada sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.